Board dediğin anakartta nasıl arızalı oluyor her ay bay?
Anakart. Vallahi bilmiyorum yani şey, şu anda C D ROM'u takıyorum. Dört tane C D ROM denedim.
Hepsinin aynısını yapıyor.
İşte takıyorum başka hepsinde yetiyor.
Ben sana dedim zaten mainboard'dan C D ROM'la falan alakası yok.
C D ROM yani bir ihtimal sıfır yapıyor.
Sen bunu biliyorsun ya, yok sen o kadar anlar.
Yoksa kapatmıyor şeyi. Söküyor C D ROM'u.
O board'u tanımıyor board'u. Board'un süresi geçiyor bir ay sonra. Tam hep bir ay sonra oluyor.
Ya yok orada, olur mu?
Başka ne olabilir? Başka başka bir açıklaması yok.
Elektronik sorun var. Elektronik sorun var bak burada.
Elektron ne sorun? Başka bir sorun olsa board'dan var. Başka nereden olabilir?
Aslında kapatıyor.
Şu an çalışmıyor mu?
Nasıl?
Şu an çalışmıyor mu?
Yok
Kasayı göndereceksin oraya.
Yok. Yok.
İstanbul'a yeni board göndereceksin.
Şu senin bu.
Ya onlara söyle orijinal board göndersinler. Öyle ikinci el, ikinci el zart şey olmaz.
Orijinal zaten bir şey olmaz. İkinci el değil ya, sıfır. Baktım sıfır her şey.
Sıfır da bir ay niye böyle bir ayda böyle tükeniyor?
Bilmiyorum yani şey.
Sıfır board,
Ben gönderiyorum şu anda. Vallahi orada sorun şey.
sıfır board bir ayda nasıl biter? Ben onu anlamıyorum ya. Öbürü de öyleydi bir ayda.
Şeyler aldım.
Demek ki biz bir milyara ikinci el boardları almak için şey yaptık, verdik.
Bu burada ikinci el olur ya. Burada ikinci el de şey olmaz yani. İkinci el olsa elimde var, veririm ben sana. Niye, niye vereyim ben sana ikinci el?
Yani niye o zaman öyle yapıyor yani? Başka bir açıklaması var mı?
Başka açıklaması mı bu bunun?
Orada çalışıyor, bir ay çalışıyor, ondan sonra gidiyor. Kendiliğinden uçuyor gidiyor.
Açıklaması. Yani öyle bir şeyden yapıyor ki farklı farklı noktalardan yapıyor.
O yok, hiç zannetmiyorum. Öyle bir onların işte hikaye. Ben onun neden olduğunu çok iyi biliyorum. Sen de iyi biliyorsun da şey yapmaya da gerek yok. Onlar sıfır bordu göndersinler bak hiçbir sorun olmaz. Ya sizin kafanızı ya benim kafam, hiç uğraşmam bile kalmaz. <clears throat> Yeter ki verdiğimiz paranın hakkını versinler orada.
Evet.
Şimdi ne olacak? Ben e, iki gün sonra ne zaman göndereceğiz bunu? Cumartesiye kadar benim elimde olmasa lazım.
Bilmiyorum, göndereceğim bugün işte.
Sen, sen göndereceksin.
Bu hafta gelirse vereceğim. Gelmezse bekleyeceğiz. Ellerine gönderler.
Var.
Bugün salı. Geçen de perşembe günü göndermiş. Vermiştim orada. Perşembe günü gönderdim. Cumartesi geldi.
Bu geldi orada.
İki günde verdi.
O normal.
Geldi.
Yok da ben şimdi elimde şey
Oranın telefon numarası ne? Ona direkt irtibat kuracağım. Oranın yetkili kimsesi kim ya?
oraya ulaşamam. Sana vereyim telefonu, ulaşamam.
Ne olacak? Mahkum kalacağız. Yemek için.